Siz söyleyin, siz.
Bak burada şu anda en büyük sorun elektrik.
Elektrik.
Elektrik. Burada elektrik gidip geliyor. Bütün evdeki buzdolabı da yanıyor, çamaşır makinesi de yanıyor.
Hızlı bir kuş geçti.
Hızlı bir kuş.
Teller kopuyor.
Teller kopuyor.
Burayı yenilediler. Birilerine verdiler.
Evet.
O da eski telleri taktı.
Evet.
Kimse takip eden yok.
Takip eden yok.
Olay böyle yani.
Olay böyle diyorsun.
Şimdi bir de uzun lafın kısası, bilmiyorum sizi aşar mı olay, aşmaz mı? Buraya bir otoban yapıldı. Bizim tarlaların yolları bitti. Nasıl anlatayım bunu?
Bahçelere ulaşılamıyor.
Ulaşılamıyor yani.
Bahçelere ulaşılamıyor.
Hani kulak böyle dönüyor yani gitmem için.
Anladım, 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 anladım.
Şimdi bu nereye müracaat edecek? Ya bizim iki tane muhtarımız var ama bunlar bir o karayollarına atıyor, öbürkü belediyeye atıyor, öbürkü bilmem nereye atıyor.
Karayollar, normalde karayollar.
Olan bize oluyor. Şimdi arman zamanı bak şu anda makine gidemiyor, traktör gidemiyor.
Harman zamanı, evet.
Nasıl olur, nasıl gider, buna bir çözüm şart yani.
Çözüm
Bizi mahvetti. Çocuklarımızı bile okutamadık. Hep dışarıda. Benim çocuğum buraya gelmedi.
gelmedi.
Ankara'da ablasında kalıyor.
İyi, senin imkanın vardı, Ankara'da ablasında kaldı.
Ha işte olmazsa ne olacak?
Olmayanı ne yaptı Akmeşeli?
Hiç. Duman.
Eğitim alamadı yani.
Alamadı.
Alamadı.
Elektrik kesik.
Jeneratör çalışıyor şu anda değil mi?
Çalışıyor.
Al bak, jeneratör çalışıyor. Bu ceyrandan yana hep sıkıntılıyız.
Evet.
Bu sene kazandığımızı ceyrana veriyoruz. Günde 50-60 milyon ceyran parası benzin parası ödüyoruz.
Jeneratörü mazot. Mazot parası.
Fatura geldi mi ay başında hemen tek para istiyor.
Evet. Bir tane jeneratör.
Ne kadar mazot yakıyorsunuz günde abi dükkandaki?
Vallahi 50-60 milyonu buluyor günlük. Benzin.
Günlük diyor, saatlik bir de.
Günlük, bu gün içerisinde 9 ile 3 arası işte gelecek. O saate kadar 50-60 milyonluk benzin yakıyoruz.
Sürekli aynı kesintiyi yaşıyorsunuz.
Vallahi her hafta var hemen hemen.
Ben oturup da masama yemek yiyemiyorum.
Siz dükkan sahibisiniz.
Sahibiyim, dükkanda oturup yemek yiyemiyoruz. Arkadan izleyecekmişik.
Evde yiyorsunuz aynı masada.
Evde yiyoruz evet. Ama burada yok, masaya oturup yemeyecekmişik, arkada yiyecekmişik.
Böyle bir şey olur mu? Bu kadar ne yani? Biz nerede yaşıyoruz?
Yani çok, yani mağduruz, nasıl helal edelim?
Helal etmiyor.
Evet.
Evet.
Ben evimi zor geçindiriyorum. Ben kiramı, elektriğimi zor ödüyorum şu anda.
Evet, evet.
Hakkınızı helal etmiyor.
Allah işimizi rast getirsin.
Üniversite sınavı var. Petrolde gitti, sınava girdi çocuk.
Evet, sizler.
Orada jeneratör var. Sınavı var onda.
Evet.
Bir gitti elektrik.
Şimdi Muhtar Bey'den öğrendim. 7. aya kadar her şeyi düzelteceklerini söylemişler. 7. aya da bir şey kalmadı burada. 2 ay var.
Ama o geçen sene de böyleydi.
Ben şimdi üzerine sıkı sıkıya takip ediyorum. 7. ayın sonunda 8. ayda geleceğim. Yine burayı bütün esnafı dolaşacağım.
Buraya reçeteli gelen kişiler manuelse Ücretli almak zorunda kaldılar. Eğer reçete manuelse, şifresi alamıyor bile, içeriğini biz de göremiyoruz.
İlacı da alamıyor. Sen şimdi oradan bunu çalıştırır mısın?
İlacı alamıyor. Saat 5'e kadar, kaça kadar geleceği de belli. Hiçbir zaman sözlerini tutmuyorlar. Bir de 9'la 5, 6 olur mu yani? Olabilir mi?
Hayır 9'da gidiyor, 9'da yazıyorlar. Tam 9'da gidiyor, 3.30 diyorlar ama 5 oluyor, 5.30 oluyor.
Evet. Ya korkunç bir
Buranın
Kredi şeyleri ödeyemiyoruz. Vergi ödenmiyor, sigorta ödenmiyor, bağkur ödenmiyor. Bunlar bir taksitlendirme yapıyorlar. Taksitlendirme adam da yok ki, kimse de yok ki nasıl ödeyecek?
elektrik jeneratör mü?
Elektrik desen çok berbat Akmeşe'de. Akmeşe'de artık nasıl İzmit şurada biz buradayız. Sanki dağının başında televizyon yandı gitti. Bu da iki sefer yandı, gene arkasında bir şeyler taktılar çalışıyor.
Evet. Evet kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz burada Akmeşe'deki oturan vatandaşlarımızın, esnaflarımızın evlerindeki televizyonlar, buzdolapları bu elektrik gitgellerinden dolayı ciddi anlamda sıkıntı çekiyor halk. Ciddi anlamda evdeki televizyonlar yanıyor, buzdolapları yanıyor. Bu konuyu mutlaka ve mutlaka kent gündemine taşıyacağız ve çözümü için gerekli bütün iletişim kanallarını kullanacağız.
Tarım bitmiştir. Söylemesi ayıp olmasın. Ben bu bölgenin ikinci sınıf bir çiftçisiyim.
Evet.
Yok destek imiş, yok köstek imiş. Ne desteği ya? Destek vereceğine benim malım para etsin. Vallahi ben duyduğumu söylüyorum.
Başkanım, geçen sene 83 lira olan üre gübre 198 lira şu an.
180 bin lira,
%150.
180-190 bin lira üre, 50 kilo gübre. 50 kilo gübreyi almak için ben ne satmam lazım? Veya 10 ton gübreyi almak için ne